Başkanım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Başkanım geçmiş olsun.
Allah razı olsun başkanım. Allah razı olsun. Dua ediverin inşallah.
Allah beterinden korusun.
Amin, amin başkanım. Amin. Şu ana kadar herhangi bir şey yok başkanım. Alandayız, sahadayız. Ee, görüşelim başkanım inşallah.
Tamam başkanım. Yani bizim yapacağımız şu anda bir şey yok.
Sağ olun, sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu ana kadar görünmüyor yani.
Tamam, herhangi bir şey olursa haberdar edersin.
Tamam başkanım, görüşürüz.
Allah razı olsun. Allah beterinden korusun.
Allah'a emanet. Sağ ol. Amin, amin. Amin.
Öncelikle tüm halkımıza geçmiş olsun diliyorum. Merkez üssü Altıntaş olan büyüklüğü beş şiddetinde bir deprem yaşadık. Duamız Cenab-ı Hak daha beterinden bizleri ve tüm halkımızı koruması. Bizler yani Afyon olarak biz birinci derece deprem bölgesinde ikamet eden bir iliz. Bir kez daha deprem gerçeği şunu gösterdi ki yapılacak olan binaların depreme dayanıklılığı deprem bölgesinde olduğumuz için daha bir fazla bir önem arz ediyor. Biz birinci derece deprem bölgesinde yaşıyoruz dediğimiz zaman birileri bu kentsel dönüşüm hadisesinde yok efendim depremle bizi korkutmuyorsun diyorlardı. Tabii depremin ne zaman geleceğini, hangi şiddette geleceğini hiçbirimizin kestirmesi de e, akledebilmesi de mümkün değil. Ama biz insan olarak tedbirimizi almakla mükellefiz. Onun için duam daha beterinden, daha e, şiddetli e, şiddet ölçeğindeki depremlerden Cenab-ı Hak ilimizde, ülkemizde muhafaza etsin diyoruz. Tabii afetlere her zaman hazırlıklı olmak durumundayız. E, ben herkese tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.